Deşifre'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta da sevgili hocamız Profesör Doktor Burak Arzova ile birlikteyiz. Yayınlarımızı her zaman olduğu gibi Satoshi T V'nin YouTube kanalından ve Satoshi Radyo'nun podcast yayınlarından takip edebilirsiniz. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim siz.
Çok teşekkürler hocam. Bugün sizin tam her programda bahsettiğiniz eğitimden konuşalım <laughs> diyorum. Özellikle de işletme eğitiminden. Siz zaten Marmara Üniversitesi'nde işletme bölümünde profesörsünüz. Hocam işletme eğitimi nasıl olmalı?
Vallahi çok güzel bir soru. Yani işletme eğitimi e, bir kere gençlerin pratik bir şekilde hayata hazırlayabilecek şekilde olmalı. Tabii şöyle bir yanlış da var. Yani e, işverenlerin çoğu aslında işe almak istedikleri insan modelinde kişinin yetiştirilmesini istiyorlar. Bu her zaman mümkün olan bir şey değil. Ama o modele yakın insan yetiştirebilmek bizlerin işi olması gerekiyor. Nitelikli olmaları gerekiyor, dünyaya açık olmaları gerekiyor, hür fikirli olmaları gerekiyor, birçok konuda analitik yeteneğe sahip olmaları gerekiyor. O nedenle kuvvetli matematik bilgisine sahip olmaları gerekiyor. Genel işletme eğitiminde ben bunların olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü işletme aslında fonksiyon olarak baktığınızda bir işletmenin fonksiyonlarında yönetim var, üretim var, pazarlama, satış, dağıtım var, muhasebe var. Bütün bunların hepsi işletmeyi oluşturan birimler. İşletme eğitimi bunların her birinden modül modül vererek bu eğitimi tamamlayan bir süreçle öğrenciyi iş hayatına hazır hale getirmeyi amaçlayan bir temel eğitim dalı olması gerekiyor. Ve bunun için de aslında çalışmalar var. Mesela akreditasyon çalışmaları var. Bizim Marmara Üniversitesi'nde İşletme Fakültemizin akreditasyon çalışmaları var. Hatta son noktalara bile geldik. E, ne demek akreditasyon? Dünyada verilen eğitimin kalitesinin bunu destekleyen ve bu eğitimin kalitesini sürekli olarak denetleyen bir kurum tarafından muadil üniversitelerle aynı kalitede verildiğinin akredite edilmesi anlamına geliyor. O zaman da öğrencilerimiz açısından inanılmaz büyük fayda sağlayan bir olaya dönüşüyor. Çünkü bu akreditasyona sahip olan üniversitelerden ve bölümlerden mezun olan öğrenciler yüksek lisans yapmak istediklerinde herhangi bir eğitim kurumuna gittiklerinde Avrupa'dan veya akredite başka bir ülkeden gelen öğrenciler hangi şartlarla oraya kabul ediliyorsa onlar da aynı şartlarla kabul ediliyorlar ve aslında belirli bir niteliği oluşturdukları kabul ediliyor.
Deminki konuşmada çok önemli bir şey söylediniz hocam. Piyasanın istediği çalışan tipine yakın bir kişiliği çıkartmamız gerek üniversiteden diye konuştunuz. Burada üniversitenin işi çok zorlaşıyor. Şundan diye düşünüyorum. dört yıllık bir eğitim üzerine tabii iki yıl belki çalışacak, staj yapacak, işte acemi olarak bir yerlerde çalışacak. Sonra yavaş yavaş gelişecek. Fakat arada yaklaşık yedi sekiz yıllık bir süreç olacak.
Üniversite eğitimi bugünün paradigmasına gereken kişileri yetiştirirken sekiz yedi sekiz yıl sonra gerekli olan kişinin gereken niteliklerinin değişmiş olduğu bir dünyayla karşılaşılıyor muhtemelen. Üniversitenin bir de onu öngörüp ona göre pozisyon alıp ona göre öngörülü bir şekilde geleceğin insanını yetiştirmesi gerekiyor. Çünkü geçmiş paradigmayla üretilen kişi gelecekte iyice artık işlevsiz kalıyor. Üniversiteler bunun üstesinden gelebiliyorlar mı? Gelebiliyorlarsa da hangi tip üniversiteler gelebiliyor? Çünkü çoğunun gelemediğini zaten deneyimle görüyoruz. Nasıl bunun gelecekteki yeni dönüşümleri fark ediyorlar ve ona uygun bir eğitim sistemi oluşturuyorlar?
Ee, bir kere bunu en önemli sağlayabilecek olan veri sanayi. Sanayiden gelecek olan, sanayi dediğim finans da aslında kendi itibariyle bir sanayi gibi görülebilecek alan hizmetler sektöründe ama netice itibariyle geri bildirim sağlanacak alanlar. Burada tabii sanayi ve üniversite işbirlikleri, üniversitenin temel yetiştirmiş olduğu çalışan ya da insan modelini o e, sanayi nasıl algılıyor, nasıl hangi değişiklikler olursa daha iyi olabilir bunları ortaya koyabilmesi ve tabii ki e, bir parça da aslında üniversitede bu anabilim dallarındaki e, mevcut hocaların öngörüleri. Tabii o da birazcık yurt dışını takip etmekle, gelişmelere kendini adapte etmekle, yeni dünyada hangi işlerliklerin ön plana çıkacağı, hangi insan modellerinin daha iyi iş yapabileceğini algılamakla ortaya çıkabilen bir unsur diye düşünüyorum. Bu çok yapılabiliyor mu? Yapılamıyor. Yani başka çok farklı şeyler var. İşte üniversitenin anabilim dallarındaki kendi içi çekişmelerden tutun da bunun haricinde kamu üniversitelerinde özellikle ders programlarının değişme sıklıklarının çok zor olması, işte bürokratik engellerin fazlalaşması ama bunu aslında vakıf üniversiteleri daha rahat bir şekilde yapabiliyorlar. Çünkü orada yeni konuları ortaya koyduğunuz zaman gençler yenilikleri daha iyi takip ettikleri için onlara talep gösterebiliyorlar. Ve bu arz ve talep birbiriyle kesiştiği noktada aslında temel olarak ortaya bir ürün çıkıyor. Ve o ürünün temel değerini aslında ortaya koyanlar öğrencilerin üniversiteli tercihleri oluyor. Ee, dediğim gibi kamu bu konuda daha üzerine çok fazla yük binmesi lazım ve bunu daha pratik hale dönüştürebilmesi lazım. Ama bir ders programını bugün koymaya kalktığınızda en az iki sene sonra o ders programı uygulanabilir hale geldiğinde siz yepyeni bir programı derse koysanız bile, ders programının içerisinde seçimlik bir ders olarak koysanız bile o uygulanacağı anda artık eskimiş oluyor ve onun e, materyalleri de eskiyor. O nedenle bence yapılması gereken şey üniversitenin sürekli bir eğitim merkezine dönüşmeleri. Eğer üniversitelerimiz sürekli bir eğitim merkezi şeklinde o piyasada ortaya çıkabilen açıklıkları yeni konularla kapatabilen ve güncel bir eğitim sistemine getirebilecek noktaya taşıyabilirsek bambaşka noktaya gelir diye düşünüyorum Türkiye. Ee, mesela bazı meslek gruplarında böyle e, çeşitli eğitim alma zorunluluklarınız var. İki yılda bir. Mesela mali müşavirler işte bağımsız denetçi oldukları zaman belirli eğitimleri almak ve bu eğitimlerden geçerek belirli puanları tutturmak zorundalar ki o bağımsız denetçilikleri devam edebilsin.
Belki üniversiteden mezun olan gençlerimizi de aslında belirli aralıklarla belirli eğitimleri alma zorunluluğu getirerek onları da güncel tutabilme imkanına sahip oluruz diye düşünüyorum.
Aslında çok önemli söylediniz hocam hakikaten. Peki üniversite kendisini bu anlamda diri tutabilecek mi? Çünkü bir yandan da e, özellikle söylediğiniz gibi sizin de bürokratik engeller hocaların kendilerini yenilemesi için yurt dışına kolayca gidememesine, orada burada kolayca sunum yapamamasına yol açıyor. Yükselmek için gereken pek çok bürokratik yayın yapma durumu da var ve genellikle bu yayınlar nitelikli yayın olmaktan çok daha niteliksiz yayınların nicelik olarak arttırılmasına dayanıyor gibi oluyor. Ki bunun da sanırım bir ekonomisi de var. Yani bazı dergilere ücret karşılığı işte yayın yapıyorsunuz. Bir sürü konuşmayı ücret karşılığında siz ücretini ödeyip konuşup gereken donanımı sağlamış gibi görünüyorsunuz. Doçentliğinizde ve profesörlüğünüzde kullanabiliyorsunuz. Böyle bir durumda gelişen piyasayı, değişen, dönüşen yeni ekonomik durumu veya işletmelerin alması gereken yeni konumları, işte fintech mesela bambaşka bir evren yarattı. Hocaların kendileri takip edememiş oluyorlar. Dolayısıyla da öğrenciye pek bir aktarım burada olamamış oluyor ya da zorlanılmış oluyor. Üniversitelerin bunun üstesinden gelmek için o zaman yeni bir yapılanmaya ihtiyaçları var. Bürokrasinin azaltılması, üniversitelerin giderek uzmanlaşmasıyla mı mümkün olabilir? Yani her üniversite bir konuya uzmanlaştığında daha az bürokrasiyle mi karşılaşır?
O da olabilir ama üniversitenin kendi içinde çok daha büyük problemleri var. Mesela öğretim üyelerinin maaşları konusu bence en büyük problemlerden bir tanesi.
Doğru.
Nasıl takip edebilecek öğretim üyeleri? Bugün bir profesörün maaşı Türkiye'de yoksulluk sınırının altında kalmış durumda.
Çok doğru.
Bu çok görmediğimiz bir şey. Yani ben bunca yıldır e, üniversitede hocalık yapıyorum. İlk defa gördüğüm bir şey. Yoksulluk sınırının altında kalan bir ücret. Dolayısıyla bu ücreti verdiğiniz zaman bu sefer ev geçindirmek durumunda olan, ailesi olan ve bir şekilde iş yapmak durumunda olan kişiler bambaşka şeyler düşünmek ve hayatını idame ettireceği noktaları çeşitlendirmek durumunda kalıyor. Bilim ya da o bilime yönelik olarak okuma ya da işte dünyaya açık olma çok daha gerilerde kalıyor ve takip edemiyor dünyayı ister istemez. İşin bir tarafında bu var. Diğer tarafında bu bürokrasi, işte yetkinlikler, görevde olanların ne kadar yetkin olduğu, etkin olduğu konuları da ayrı birer tartışma. Ama mesela dediğiniz çok doğru. Mesela doçentlik sınavlarına baktığımız zaman eskiden en azından bir sözlü sınav varken adayı test edebilme imkanınız vardı. Şimdi adayın eserleri doçent ama kendisi değil oluyor. Yani gerçekten bu, çünkü eseri yapıyorsunuz, o eserin nasıl hazırlandığını bilmiyorsunuz. Belki onu kendi hazırladı, belki kendi hazırlamadı. En azından o sınavlar, sözlü sınavlar varken adayın hazırladığı eserin ne derece sahibi olduğunu anlayıp ölçebiliyordunuz. Tabii bunun da kriterleri çok belki şeffaf olmadığı durumlar vardı ama bugün bu kadar kameraların olduğu ortamlarda, her şeyin elektronik olarak kayıt altına alınabildiği ortamlarda bu çok daha rahat bir şekilde kontrol edilebilir.
Bunun haricinde baktığımız zaman üniversitenin büyüklüğü de çok büyük problem. Yani biz bugün insan kaynakları planlamasını yaparken gelecekteki on yıl sonra o kişilere ihtiyacımız var mı diye düşünerek bölüm açmıyoruz. Mesela bu kadar iktisatçıya ihtiyaç var mı ülkede? Bu kadar işletmeciye ihtiyaç var mı? Bu kadar hukukçuya ihtiyaç var mı? Ee, hangi dallara bizim ihtiyacımız olduğunu belirleyip ona göre bazı bölümlerde ya azaltmaya gitmek ya da bazı üniversitelerin sadece bazı bölümlerinin olmasına gitmemiz gerekiyor. Bunu da yapmıyoruz. Biz bir üniversiteyi açarken her bölümüyle o da olsun, bu bölüm de olsun, şu da olsun diyerek yeni yeni farklı bölümler ve üniversiteler açarak aslında dediğiniz gibi sayıyı arttırıyoruz ve hep skora oynuyoruz. Ne kadar çok üniversitemiz var bu bizim için iyi bir şeymiş gibi gözüküyor. Ya da ne kadar çok işte işletme bölümümüz var bu bizim için iyi bir şeymiş gibi gözüküyor. Ama bu gençlerin işsizliğini biz üniversiteden, üniversite dolayısıyla dört yıl erteliyoruz. Aslında üniversitelerin birçoğu bugün işsizliği dört yıl erteleyen konuma gelmiş durumdalar. Yani çok fazla sorun var. Bunun en büyük e, olaylarından bir tanesi gelecek yönlü planlamaların üniversite e, bünyesinde çok fazla yapılamıyor olmasından kaynaklanıyor.
O zaman tabii işletmeci yetiştirmek için de çok mantıklı bir yere benzemiyor gibi duruyor üniversite bu konumuyla.
Evet, yani mesela biz finans sektöründen bahsediyoruz ama gelecekte bu kadar dijitalleşmeyle beraber belki bu kadar finans sektöründe istihdam olmayacak. Ve biz hala aynı mantıkla hareket edip bu insanları finans sektörüne kanalize ettiğimiz zaman birçoğu bekledikleri ya da hayal ettikleri yerlerde olamıyorlar. O zaman o meslek sahibi olmaya çalıştırdığımız öğrencilerimizin birçoğu meslek bile edinemiyorlar. Çünkü ortada onlara gelebilecek olan bir meslek kalmıyor. Onun için bu planlamaların uzun dönemli yapılması lazım. Yani Türkiye'nin şu anda bir envanterinin olması gerekiyor. iki bin otuz yılında kaç tane doktora ihtiyacı olacak, kaç tane hukukçuya ihtiyacı olacak, kaç tane elektronik mühendisine, kaç tane iktisatçıya, kaç tane işletmeciye, tabii ki nokta atış bulamazsınız ama kabataslak biliyor olmanız lazım. Ona göre de okulların o kontenjanları ya daraltılmalı ya da daha az önem verilen kontenjanlar bugün arttırılması gerekiyor. Ama bu yapılıyor mu dediğinizde bunların hiçbiri yapılmıyor. Günlük yaşıyoruz burada da.
Bir işletme eğitiminde sizce günümüzde üniversitede hala verilip de verilmesi gerekli olmayan dersler var mı?
Çok var. Mesela bizim işletme programında şirketler muhasebesi diye bir ders var. Şimdi eskiden şirket kuruluşları birbirinden farklıydı. Ve belki böyle bir derse ihtiyaç vardı. Ama şirket kuruluşları bugün hemen hemen bütün şirketlerde aynı. E baktığınız zaman bunların zaten kuruluşlarındaki yapılması gereken işlemler genel muhasebe dersinde anlatılıyor. Kapanışlar dönem sonu işlemleri muhasebesi dersinde anlatılıyor. Hala çocuklara şirketler muhasebesini vermek onlara bir eziyet. Dolayısıyla zaten çocuk da bunu seçmiyor. Yani o aslında e, çok daha öngörülü olarak <laughs> davranan bir kitleyle E, hocalar arasındaki bir çekişme olarak duruyor orada.
Peki hocam, mevcut olmayan ama mevcutta olması mutlaka gerekli dediğiniz dersler neler?
Ee, biz kendi ders programlarımızı yeniledik. Onun için biz de mesela özellikle finansal ekonomi dersini yeni ders olarak koyduk. Ben anlatacağım inşallah önümüzdeki yıl.
Harika. Çok şanslılar.
Bunun yanında Bitcoin ve kripto varlıklar konusunu koyduk. Öğrencilerimiz bu dersi de blockchain konusuyla beraber alacaklar. Şimdi bunlar yenilikler. Dolayısıyla bunlar çeşitlendirilebilir. Fintech konusu gündeme alınabilir. Bunun haricinde işte bambaşka yeni finansal teknikler gene gündeme alınabilecek olan konular olabilir. Yavaş yavaş oraya doğru evriliyoruz. Ama her üniversitede bu var mı? Yok maalesef. Yani dediğim gibi program yenilemek öyle çok kolay bir şey değil. Özellikle kamu üniversitelerinde.
<laughs> Haklısınız hocam. Şimdi üniversitede lisansta özellikle genel bir dünya perspektifi aslında öğretiliyor gibi oluyor. Çocuklar yani daha çok genç yaşta geliyorlar. Tam bir sistemin içine adaptasyon söz konusu değil ama nasıl müzik dinleyeceğine karar veriyor, nasıl tiyatro sevdiğine, film sevdiğine ve kendisiyle akran olan kişiler arasında kendi puanına yakın kişilerle bir arkadaşlık, dostluk kuruyor ve sonraki hayatlarında birbirlerini sürekli arayacaklar, telefonla iş yaptıracaklar, işbirliği kuracaklar, orada burada kendilerini görecekler. Dolayısıyla lisans eğitimi bu anlamda bir iş geleneği de oluşturuyor. Onların kendi aralarında kurguladığı bir iş geleneği. Kripto varlıklar hakkında dersler konulduğunda muhtemelen ortak bir kanı eğitim aracılığıyla kitlelere zerk edilmiş olacak. Ve bu kitleler ileride iş dünyasına katıldıklarında tıpkı diğer mezunlar gibi kendilerini arayacaklar, belli işler için destek alacaklar, birbirlerinden işbirliği kuracaklar ve aldıkları eğitim çerçevesinde meseleyi düşünmeye yatkın olacaklar. Öyle bir eğilim gösterecekler. O yüzden öyle sanıyorum ki kripto varlıklar hakkında koyulan dersler işletmelerdeki kripto varlıklara davranışı doğrudan etkileyecek. Buradaki hocaların nasıl bir pozisyon alması sizce gerekli hocam?
Ben şöyle düşünüyorum. Öğrenciler bu eğitimi aldıkları zaman e, kripto varlıkları en azından tanıyor olacaklar, biliyor olacaklar ve onun bir finansal sistem içerisindeki unsur olduğunu bilecekler. Bence ona gereken layıkıyla değeri verecekler. Çünkü finansal sistemin bir unsuru olarak görecekler onu. Dışarıdan monte edilmiş herhangi bir şey gibi olmayacak. Onların derslerinde gördükleri, gerekiyorsa bunlara yatırımın nasıl yapılabileceklerini öğrendikleri, bu yatırım çeşitlendirmesinde belki hangi noktalarda onları varlık portföyleri içerisine alabileceklerini bir şekilde ölçümleyecekler. O nedenle ben bu eğitimlerin gelecekte aslında bunları kullanacak olanların bugünden o varlıkların ne olduğunu bilmesi, bir nevi okur yazarlığa sahip olması olarak görüyorum. Onun için çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Hocam yine harikasınız vallahi. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bu hafta yine nasıl geçtiğini anlamadığım bir sohbet oldu. Çok hızlı geçti. Burak Hoca ile her zaman böyle geçiyor. Eğer sizin için de zaman bu kadar hızlı geçtiyse bence sizler de kanala abone olabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere.